Şimdi çok güzel ifade özgürlüğü. Herkes ağzına geleni söyleyebiliyor. Sonuçlarına da kendi katlanacak falan filan. Doğru, ifade özgürlüğü. Ben de bir ifade özgürlüğümü bir kullanayım. Bakayım. Şimdi ekran başında milyonlarca Fenerbahçeli seyirci. Tabii kaldıysa, ne kadar kaldıysa ağzını bozup burayı zaplayanlar milyonlarca olmuştur. Tamam mı kardeşim? Ben kalanlara konuşayım bari. Şimdi ligin ilk haftası 10 senedir hep bu martavallarla, tamam mı? 10 senedir bu martavallarla lige başlayıp 10 sene şampiyon olmayan bir takımın bu sene Bismillahirrahmanirrahim daha ikinci maçında iyi oynayarak, hak ederek 5-0 kazandığı bir maçtan sonra 5-0 kazandığı bir maçtan sonra televizyonda programlar oluyor.
3. Evet.
Bizim gibi olan var mıdır bilmiyorum. Bizim programda şöyle bir şey oluyor. 15-20 yıl önceki Zalat'a gidiliyor. Zalatlar falan filan başlanıyor. Kaleci Gökhan'la bağdaştırarak bak. Bir maç kazanmış. Hem de Fenerbahçe nasıl bir maç kazanmış? Daha lig maçı yeni. Bismillahirrahmanirrahim. Hep bir de şampiyon yapılacak bu takım her sene. Bu martabalarla. Hayda Mourinho'ya gidiyoruz. Ondan sonra geçen hafta Rizespor'un kimle oynadığını bilmeyen Rasim bir anda son Fenerbahçe ile önünde o 20 maçının önüne şeyini atıyorlar. Troller Rasim'e. İstatistikleri. Yoksa geçen hafta Rize kimle oynadı desem de deplasmanda bilmez. Şimdi bakacak oralara, bakması lazım.
Haftaya Kasımpaşa ile oynayacağını biliyorum.
Bak <laughs> oradan baktı şimdi, güzel.
Bakmadım, bir şeye bakmadım kardeşim. Sinan abi bir şeye bakmadım.
Anladın mı? Yani Rize ile ilgili Galatasaray'ın bile maçının kimle olduğunu biliyor mudur? Ondan bile şüphem var.
Yapma Allah ya, bel altı vuruyorsun Apo abi, bak yapma.
Her neyse. Hayır, hayır.
Bak ben Ahmet Çakar konuşunca Apo abimin konuşması lazım diyorum, sen bel altı vuruyorsun.
Hayır. Şimdi ben buraya bak zıplama.
Ben hiç ki bir yerden geldim.
İfade özgürlüğü var.
Ben kendim baktım.
Sıra gelince cevap ver.
Tamam.
Sıra gelince
Kesmeyelim
Tamam, devam ediyor
cevap ver.
gerçekten. Bak Abdülkerim abi kesmedi.
Ertem. Çok ağır sataşmalar ve
İfade özgürlüğü var.
Tamam, tamam.
iftiralar var, cevap vereceğim.
İfade özgürlüğü diyor. Bir kesme ama bak.
İfade özgürlüğü.
Tamam.
İstifa falan yok.
Evet.
Gayet de normaldir. Bana da sorsan Rize'nin son 10 maçı Fenerbahçe ile oynadığı ne oldu? Skorlar, goller falan ben de bilmem. Bir yerlerden ya bana atmaları lazım. Anladın mı?
İncelemek lazım. Evet, incelemek lazım.
Hayır yok, inceleme falan yok sende. Sen baktın şimdi yolluyorlar söyle.
İnceliyorum.
Her neyse. Bu var. Ondan sonra tam maçla ilgili konuşacağız. Mourinho'nun Avrupa'daki derin abileri falan, çevresi falan filan. Bütün bunlar niye oluyor biliyor musun? Fenerbahçe ikinci ligin ikinci deplasmanı da bir maç kazandı. Bak bütün maçla ilgili konuşmak, değişiklikler, çıkan 11 falan yok. Yok. Anladın mı? Buralara gitmek lazım. Bu öyle bir derin kuvvetli adam ki daha 4 gün önce burada Lille maçında 120. dakikada hem de maç penaltılara kalırken bunu çok seviyor ya UEFA.
Ortada tartışmalı bir barla kararıyla ele değdi, sıyırdı, gelip düşerken falan filan ağır bir penaltıyla Mourinho'nun takımının ve Mourinho'nun ipini çekiyorlar.
Penaltı.
Şampiyonlar Ligi'nden hadi güle güle sen diyorlar. Aman yürü yürü falan filan. Anladın mı? Şimdi böyle durumlar var. Ben anlıyorum. Ben anlıyorum. Şimdi bugün bundan rahatsız onları anlıyorum. Çünkü ben 10 yıldır buradayım. Görüyorum artık, anlıyorum. Anlıyorum. Çünkü Fenerbahçe Göztepe'ye hazır puan kaybetmişken Jose Mourinho'yu da hafif bir kucağa aldık. Bir de Rize'de oldum mu oh! Hem puan olarak da geberir. Fenerbahçe'ye bir kaos çıkar. Bir şey olur. Herkese buradan malzeme çıkar. Ondan sonra diğer takımlar yürür yürür giderler. Sene sonunda da ya bu Fenerbahçe'ye çok eziyet edildi. Evet bu hakları yendi ama diyerek bir günah çıkarma olur. Tamam mı? Bütün bunlar Fenerbahçe kazandığı için oluyor. Fenerbahçe bugün maçı kazayla 1-0 bitse, 1-1 bitse öyle mutlu, öyle derin Rize Palut, İlhan Palut analizleri olacaktı ki burada. Jose Mourinho'ya çakmalar falan filan keyfinden yenmez olacaktı. Anladım. Anladım değil, zaten biliyordum. Bu böyle devam edecek. Devam edin. Devam edin. Herkes özgür. Fikir özgürlüğü var. Bu şekilde devam edelim. Ben genelde futbol konuşacağım. Futbol dışına çıkmayacağım. Futbol dışına çıkmayacağım. Bugünkü maçta Fenerbahçe yönetimine son olarak sesleniyorum ama. Bakın. Bu iş Türkiye'de böyle olur. Maç 5-0 bitti, mutlusunuz değil mi Sayın Ali Koç? He? Mutlusunuz. Fenerbahçeliler de mutlu. İşte böyle kaybediyoruz. Böyle kaybediyorsunuz. Ne oldu? Kaleci, maleci, gündem, TT, oydu, buydu. Şimdi açıklama yapacaksınız. Rezil bir hakeme rağmen 5-0 bitmiştir maç. Rezil bir hakem, kötü bir hakem. Bak kötü. Maçın skorunu etki ettiği için söylemiyorum. Edemedi zaten 5-0. Rezil bir hakem. Birinci dakika utanmaz bir sarı kart.
Fred'in sarı kartı, Oosterwolde'nin penaltısı, o pozisyonları
Utanmaz, utanmaz,
Katılıyorum ben
diyorsunuz.
utanmaz.
burada Apo abiye.
Bak utanmaz.
Hakem berbattı.
20 tane faul olmuş 2 hafta önce yönettiği maçta.
Turgut Doman.
Bir tane sarı kart çıkaramamış. Tartışmalı bir de faul.
Galatasaray Hatayspor maçı.
Evet, bir eli gitmemiş. Eli neler olmuş, ne fauller olmuş. Eli gitmemiş. Birinci dakika ortada kalmış bir topa. Fred'le ikisi giriyorlar. Fred'in ayağı adama geliyor. Evet faul. Sarı kartla koşa koşa gelen bir hakem. İki pozisyon var. Biri %100 penaltı. Öbürü de verilebilir. Kontrolsüzce arkadan geliyor, herifin belinden itiyor. Şiddeti azdır falan dersin ama itmeyeceksin kardeşim belinden adamı, Oosterwolde'yi. Bütün bunlara rağmen Rize'nin gücü yetmiyor. Maç böyle bitiyor. Aslında hakem yapacağını yaptı. Rize'nin gücü yetmedi. Gücü yetmedi. Anlatabiliyor muyum?
Bugün sahada çok fark vardı.
Şimdi Sayın Ali Koç, çıkacaksınız bu gece açıklama yapacaksınız. Bu hakemleri istemiyoruz. Bu vardakileri de istemiyoruz. Bunlar hakemlik falan yapmıyorlar. Aynı geçen sene dedi. Bugün konuşacaksınız. Bugün 5-0 lay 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 lay. 5-0 değil. Haftaya bir daha olur, öbür hafta bir daha olur. Çok kötü bir hakem, rezil bir hakem. Bırak Fenerbahçe maçını. Bence Süper Lig'de falan düdük çalmaması lazım.
Bak söylüyorum, gitsin kendine başka meslek seçsin.
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
O faule sarı kart çıkaran adam en kaba tabir hiç futboldan anlamıyordur.
Şimdi normalde baktığın zaman
Hadi kötü niyetli de demeyeyim. Bunu unutmayın, açıklama yapın.
Fred mesela Fred normalde tamam mı?
Açıklama yapın.
Pozisyon penaltı verilebilir. Fred'in pozisyonu iki sarıdan atılabilir. İki sarıdan aldatmaya yönelik. Yani bunları yapabilir.
He.
Fred de atılabilir. Ama şimdi kaleciyi bir kenara ayırdığın zaman Fenerbahçe'ye baktın mı oyun üstünlüğü, yani istediği kadar kaleci geldi gol oldu.
Tabii.
Fark etmez. Kaleci bugün panterleşse bile bugün maç tek kale falan olurdu. Bak ben sana söyleyeyim. Tek kale olurdu. Çünkü Fenerbahçe takımı iyi organize olmuştu. İyi organize olmuştu. Hala ama dediğim gibi hala bakın burada <clears throat> öyle hatalar yapıyor ki Mourinho bilmiyorum hata mı yapıyor veya bazı oyuncuları çok küstürüyor. Bize göre hata değil. Belki bir bildiği var diyoruz. Mourinho böyle biliyordur. O en iyisini bilir diye düşünüyoruz. Ama bazı oyuncuları bu kadar kenarda tutamaz. Yani sen Cengizleri, İrfanları böyle kenara atamazsın. Bu kadar, anladın mı? Bu kadar basit değil. Her zaman değil. Yani tamam Fred bugün harika tamam ama vurdu gol oldu her yerden. Fred vurdu hepsi gol oldu Fred'in. Fred de inanamadı bugün, biliyorsun mu kendine?
Tabii o da şaşırdı.
Bakın bugün Fred de inanamadı kendine.
Kalede kaleci var zannediyor, yok.
Ulan ben ne yaptım falan dedi. Ne yaptım falan dedi yani. Onun için Etrik hocam.
Bugün hat-trick yaptı. Kim?
Ama Fenerbahçe takımı
Kardeş bugün hat-trick'i Fred yapmadı. Bugün hat-trick'i Gökhan yaptı.
Aa, doğru vallahi hocam burada doğru söylüyor.
Kaleci Gökhan yaptı.
mesela aynı şekilde sen diyorsun. Mesela Torreira'ya aynı şekilde kart göstermiyorlar Rasim. Bak bu da var.
Tamam ona ben reddetmem.
Torreira. Fred'in sarı kartında mesela evet çok erken hemen birincide ama Torreira'ya var.
Ben orada Apo abiyle katılıyorum ayrıca.
Ha aslında Torreira'nın da mesela aldatmaları meşhur aslında.
Sinan abinin bu cümlesi çok önemli.
Evet. Aynen öyle. Torreira'ya baktığın zaman ya Torreira'ya da hiç göstermiyorlar ona bakarsan.
Torreira'ya haftalardır sarı kart yok ama
Bak
Yani
Fred'e birinci
bak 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 bak.
ona bakarsan Ertem o da var ya Rasim.
dakikada sarı kart diyor Sinan abi.
Haklısınız ha.
Bunu yazalım. Hocam
Ah Ertem Şener, Ertem Şener.
Çok erken çok.
ne oldu?
Buyur Rasim'ciğim.
Biraz ben konuşabilir miyim?
Buyur konuş.
Bir reklama gidelim. Reklama gideceğiz.
Sevgili Ertem Koç, konuşma hakkım var mı hocam?
Ya Rasim ya.
Benim konuşma hakkım var mı? Konu Torreira'ya, tamam Torreira'ya bak. Ben Abdülkerim Durmaz'ın hakem analizine tamamen katılıyorum. Rezil bir hakemdi.
Sen şuna katılıyor musun?
Kötü bir hakemdi.
Sinan abinin sözüne katılıyor musun? Torreira'ya haftalardır
Biliyor ama objektif
Bak.
sarı kart yok.
o çocuk ya.
Fred'e birinci dakikada sarı kart diyor Sinan abi.
Ben o rezalet.
O yorum öyle olmaz.
Fred'e verilen o rezaletti.
4. dakikada Fred'e en ufak sarı
Bence rezalet.
Verin arkadaşlar.
kart gösterilmesi için kriter olmadığı halde Fred'e sarı kart
Katılıyorum.
Aynen.
gösteren hakem iki nedenlidir.
Kötü niyetlidir. Ne?
Bir, ya ağır
Bence.
Verin.
kabiliyetsizdir ya da ağır kötü niyetlidir.
Ona ben kötü niyetli bak.
Ağır kabiliyetsiz olduğunu öngöremem çünkü bu seviyeye çıkmışsın.
Öngöremem.